Modern cahiliye. Bugün teknoloji gelişti, dünya hızlandı, bilgiye ulaşmak eskisinden çok daha kolay. Ama bütün bu gelişmelere rağmen, insanın içindeki bazı zaaflar hiç değişmedi. Cahiliyede insanlar güçle övünürdü. Bugün bunu daha kibar yapıyoruz. Markalarla, arabalarla, paylaşımlarla, sahip olduklarımızla yine övünüyoruz. Cahiliyede bilgi kulaktan kulağa yayılırdı. Bugün saniyeler içinde milyonlara ulaşıyor. Ama doğruluk hala aynı yerde duruyor. Yanlış, doğruyu yine kolayca gölgeliyor. Cahiliyede kabilecilik vardı. Biz ve onlar diye ayrılıklar. Bugün de farklı değil. Her fikir, her görüş, her hayat tarzı kendi dijital kabilesini oluşturmuş durumda. Ve insanlar birbirini anlamak yerine susuyor, saldırıyor, uzaklaşıyor. Cahiliyede ölçüsüzlük yaygındı. Bugün de tüketimde, eğlencede, hırslarda sınırı kaybettik. Her şey daha fazla, daha çok, daha hızlı olsun istiyoruz. Ama içimizdeki boşluk daha da büyüyor. Cahiliyede adalet güçlünün elindeydi. Bugün ise gücün şekli değişti. Ama etki aynı. Bazen para, bazen popülerlik, bazen makam, bazen çevre. Ve insanlar hala adaleti arıyor. Aslında mesele şu: zaman değişti, çağ değişti, teknoloji değişti. Ama insan değişmedi. Cahiliye artık çöllerde değil, bugünün sokaklarında, ekranlarında, kalplerinde. Belki de en büyük savaş dışarıdaki değil, kendi içimizdeki modern cahiliye ile.